Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi Kasımpaşa mücadelesiyle oynayacağız. Bu arada Lech Poznan'la eşleşmişiz. Ee, UEFA Avrupa Ligi'nde onlarla oynayacağız. Keçiören Gücü ve Konyaspor'la da oynayacağız aynı zamanda. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Kasımpaşa ile e, maçımız var. İlk maçımız Kasımpaşa ile olacak. Bakalım Kasımpaşa'yı yenebilecek miyiz? Evet, Cadorini köşe vuruşu. Yani Cadorini güzel attı. Peki. Ve bir sıfır öne geçti. Hemen attılar golü. Madsen. Brewster. Şimdi Kartal Kayra. Kartal Kayra mükemmel gol. bir bir yapıyor durumu. Kartal Kayra. Balogun. Şimdi Kartal Kayra pası Brewster'e direkten döndü. Of, olmadı. Sensi. Sensi top dışarıda. İrfan. Şimdi Madsen. Madsen Brewster. Kaçırdı Brewster. Maximiano. Amartey. Brewster kaçırdı. Köşe vuruşunu kullanacağız. Kartal Kayra kaçırdı. Ayto. Şimdi Edward kaptırdık. Edward. Edward iki bir yapıyor. Dominguez. Peki Maximiano. Zeki. Brewster kaçırdı. Kartal Kayra. Uf, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Böyle devam. Oyuncu değişikliklerimizi de yapalım artık. Gerçi sen de çok yoruldun. Hani hat-trick yapalım istiyorum sana ama hat-trick yaptıralım istiyorum da çok efor sarf ettin. Sakatlanmanı da istemeyiz. Lech Poznan maçına ihtiyacımız var. Kartal Kayra, Frendrup, Cardoni, Dimoski, Zeki. Şimdi Eduard, Kartal Kayra, Zeki, bir efsane ve gol. Bakalım offside mi verecek, golü verecek mi? Golü iptal etti. Offside zaten de oyundan da çıkıyordu. Evet, üç bir kazanıyoruz.
üç bir kazanıyoruz. Tebrikler. Aynen bu şekilde devam. üç bir kazandık maçı. Güzel gidiyoruz. Devam. Evet, şimdi Lech Poznan'la karşılaşacağız. Avrupa Ligi ve bakalım yenebileceğiz mi? Evet, maça başladık. Ee, şimdi Kyle Walker-Peters Zeki'ye verdi. Balogun Edwards kaçırdı. Edwards. Gerçi bayağı çok bir pozisyon yok gibi ama Walker Peters, Zeki, Frendrup, Maximiano, Tayyip Talha, Walker Peters. Şimdi Frendrup Zeki'ye verdi. Zeki. Zeki'den Edwards, güzel gol. bir sıfır öne geçtik. İkinci yarıya geçtik. İlk yarı pek pozisyon yoktu. Bakalım ikinci yarıda istenilen atakları gerçekleştirebilecek miyiz? Mina, Sensi. Mina kaptırdık. Ulan böyle goller kaptırmasaydık iyiydi. Heh. Lamartey. Sensi yapma bunu ben. Heh, güzel. Evet, bazı oyuncu değişikliklerini tekrar yapacağız. Ee, Abubakar sen bir gir. Florin Balogun yerine Kardeş girsin. Ee, sonracığıma Sensi yerine de Kartal sen gir. Böyle tamamlayalım. Bir gol bulsak daha da rahatlayacağız gibi ama rövanşta da hani fark da yemek de var. İnşallah öyle bir durum olmaz. Neyse, ilk maçı kazandık en azından. bir sıfır kazandık. Rövanşta da bir en azından berabere kalabilirsek turu geçeriz diye düşünüyorum. En kötü bir beraberlik olsa turu geçeriz diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Kaybetmeyiz inşallah diyelim. Şimdi Keçiören Gücü ile oynayacağız. Bakalım Keçiören Gücü'nü yenebileceğiz mi? Sensi. Sensi kaçırdı. Naci. Naci. bir sıfır. Hemen vurdu Naci. Amartey, Walker Peters, Chamberlain kaptırıyor. Demirhan, Demircan attı. bir bir. Aynı güzellikte başka bir gol geldi. Keçiören Gücü'nden. Metin Gomis. Ay ay bakalım. Kafa müzik mi? Naci güzel kaptık. Emirhan. Papis Dembele. Ekomiye. Gomis. Daha. Gatso. Maximiano.
Amartey. Chamberlain. Şimdi Naci. Naci ve gol. iki bir. Sensi, Kyle Walker Peters. Kyle Walker Peters. Kyle Walker Peters. Yine harika gollerinden bir tanesini attı. üç bir oldu. Gomis. Vardy. Tekrar Gomis. O'Neill. Ekonomiye. Vardy. Mam. Naci güzel kurtardı. Chamberlain yiyor. Chamberlain'den Balogun. Edward ve gol. Ama bir tık offside gibi. Bir tık offside gibi. Yani iptal edildi zaten. Bariz bir offside vardı. Şimdi Sensi. Şimdi Edward, Sensi. Edward'a gelmeden Sensi, Naci kaçırdı. Hemen oyuncu değişikliklerini yapalım ki oyuncularımız fazla yorulmasınlar. Hmm. Kyle Walker Peters şimdi ortaya yapamadı. Naci, Tayyip Talha, Walker Peters. Şimdi Edward, Berat kaptırdık. Papis Dembele yapmayın aman. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tayyip Talha. Mina, Kerim, Guiagon. Guiagon kaptırdık. Şimdi tekrar Guiagon, Berat. Mina, Berat, Berat uzaklaştırdı şimdi Amartey. Amartey, Chamberlain. Şimdi Sensi, Sensi vurdu gol dört bir. Çok güzel gidiyoruz. Puan durumunda baktığımızda puan durumunda da gayet iyiyiz. Musa, Muharrem. Yapma bunu ya. Penaltı çaldı. Şimdi V A R'a gidecek. Penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi. Şimdi Atakan. Atakan attı golü.
Brewster. Amartey. Aman. Evet. dört iki kazanıyoruz. Tebrikler, gayet iyiydiniz. dört ikilik müthiş bir galibiyetle ee, güzel oyun oynadınız. Bravo çocuklar. Evet, şimdi Lech Poznan'la rövanş mücadelesine geçeceğiz. Bakalım Lech Poznan'ı yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Şimdi Kartal Kayra. Koşu vuruşunu kullanacak Cortez. İshak. Kartal Kayra. Sensi. Pas çok güzel. Fredrup. Guyagon. Guyagon'dan uf direkten döndü. Perkovic. Falco Peters, Kartal Kayra, Mina, Zeki, Frendrup, İshak. Uuu, çok iyi. Çok iyi. Ucuz atlattık. Gol yemezsek iyidir. Bayağı da tehlikeli geliyorlar Lech Poznan kulübü. Uf, Tayyip Talha direkten döndü ya top. Cortez. Guyagon. Şimdi Zeki. Şimdi burada bir biraz talimat yapmamız gerekiyor. Ee, şey yapmamız açısından. Bunlar da e, kanattan mı oynuyordu? Kanat. Buradan merkeze orta yapmaya izin vermememiz gerekiyor. Eduard çok güzel. Balogun direkten döndü. Evet, ikinci yarıya geçtik bu arada. Bakalım. İkinci yarıda golü as yedik golü ya. Of, yedik golü. Guyagon, Guyagon hemen çıkartalım. Böyle oyuncu artık bizim bir acil bir gol bulmamız lazım. Onlar da bir sıfır öne geçti. Uzatmaya gidebilir. Uzatmada Mina, Frendrup. Ne biçim pas Frendrup ya?
Chamberlain. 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 Evet, uzatmaya gidiyoruz. Uzatmada inşallah çeviririz de zannetmiyorum uzatmada. Bayağı da bir yorulduk çünkü. Resmen tek kale oynuyoruz ama gol atma konusunda çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. İnşallah o sorunları çözeriz. Bakalım, aman yemeyelim. Uf. Gene aynı benzer bir gol. Oradan seken topla gol. iki sıfır, iki bir oldu. Evet, artık Abubakar'ın girmesi lazım. Ve Balogun golü attı bu arada. iki bir oldu ama maalesef biraz daha erken olsaydı belki tutardık takımda. Burada ama zaten Abubakar'ın girmesi lazım penaltı atışlarına gideceği için. Acaba gidecek mi? Mina güzel kurtarış. Evet, penaltılara gidiyor. Ee, biraz penaltı seçen atacakları biraz dikkatli seçmemiz gerekiyor. Aslında Balogun'u çıkarmasa mıydık? Ne yapsaydık? Penaltılarda güvenemiyorum çünkü takıma. Bakalım penaltılarda inşallah yanıltırız. Evet. Abubakar'la başlıyoruz. Abubakar hemen attı. Zahedi kullanacak penaltıyı. Zahedi elinden kaçırıyor. Naci atacak. Naci kaçırdı. Uf, Naci. Atakan atacak mı? Atakan atıyor. iki bir yaptı. Sensi topun başında. Sensi iki iki yaptı. Onların kaçırması lazım. Kaçırmadan atarlarsa biz elenmiş olacağız. Oxlade Chamberlain attı golü. Şimdi Blazic. Blazic. Evet. Bunu atmamız lazım. Haydi Kartal. Evet. Atıyoruz bunu. Şimdi Vrobel. Vrobel kaçırırsa iyidir. Kaçırmazsa eleneceğiz ve elendik. Çok talihsiz bir şekilde elendik maalesef.
Yani böyle bir şey de beklemiyorduk. Böyle bir yenilgi de beklemiyorduk zaten. Altınordu'ya da böyle penaltılarla kaybettik ve şimdi Lech Poznan'a da böyle penaltılarla kaybediyoruz. Sadece önümüzde lig kaldı. Yine her zaman olduğu gibi. Bakalım ligde şampiyon olmak için elimizden geleni yapacağız artık. Evet, şimdi Konya ile maçımız var. Bakalım Konya'yı yenebilecek miyiz? Oyuncular da çok yoruldu tabii haliyle. Muriç. Şimdi Emincan, Nuhu. Çok güzel. Kerim. Ayto. Evander kaptırdık. Emircan. Evet, şimdi Muriç. Çok güzel uzaklaştırdık. Bravo çocuklar. Ama Konyaspor sanki tek kale oynuyor gibi bir izlenim yakaladım. Kerim, Eduard. Çok güzel pas. Brewster ve gol. Gretel'ün büyük hatasıyla Brewster golü atıyor. Ama gol iptal. Golümüzü vermediler. Şimdi Evander. Evander direkten döndü. Graterol. Evet, ikinci yere geçtik. Hala bir hatamız yok. Kerim, Eduard. Tekrar Kerim. Şaka gibi harbiden yenemiyoruz Konya'yı. Konya karşısında çok etkisiz. Şimdi atarlarsa attılar zaten. Gol iptal edildi ama biz de bir oyuncu değişikliği yapacağız. Yani böyle oyun olmayacak yani. Gerçi Eduard çok iyi oynuyor ama Naci Sürücü, Semih Kılıçsoy gene girecek. Evander yerine bir Render hamlesi yapılabilir. Yerine Colverter Peters girsin. Böyle oynayalım. Muriç. Şimdi Joao Mendes, Abubakar, Atakan, Arroyo, Naci, Walker Peters, Walker Peters pası veriyor Semih, Semih Abubakar, Frendrup ve gol. bir sıfır öne geçtik. Sonunda. Sonunda attık golü bir sıfır. İşte oyuncu değişikliğiyle maçı lehimize çevirdik diyebiliriz. Kaptırdık topu. Nuhu. Aman çok erken de konuşmuş gibi olmayalım. Evet. Yani Paredes olmayınca hani nasıl oynadığımız ortada. Bir de Gedson'un gidişi, Paredes'in sakatlanmasıyla takım neredeyse dağıldı gibi bir şey.
Kerim. Naci. Şimdi Aytu. Berat. Maximiano. Aytu, Berat. Olcan. İkbelzu, Mihalak. Offside. Offside bence. Oh, bu da offside. Güzel. Offside. Güzel güzel. Böyle devam. Bayağı bol bol offside düdüğü çalıyor. Bakalım ne olacak, bekleyip göreceğiz. Kazanacak mıyız bu maçı? Abubakar. Abubakar yine offside. Yine offside. İnşallah bu skoru tutarız elimizde. Aytu. Şimdi Ferendrup, Kerim. Haydi iki gelsin. Oh, iki geldi Semih. Semih Kılıçsoy'la iki sıfırı buluyoruz. Güzel. Geçen sene daha da iyi oynuyordu Semih. Bu sene biraz e, tökezliyor gibi. Ama yine de liderliğimizi sürdürüyoruz. O ayrı mesele. Hala liderliğimiz devam ediyor. Ve böylelikle de bir videomuzun da buraya da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.